Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft e, roleplay sunucumuzu tanıtacağım. E, lafı çok uzatmadan hemen başlayalım. İlk başta size kuralları açıklayayım. Kurallar e, roleplaylerde ciddi olmanız, medeni ve saygılı olmanız, hakaret ve küfür etmemeniz, ayrımcılık yapmamanız ve son olarak da bütün kurallara uymanız. Hemen ülkelerimize geçelim. İlk ülkemiz Avusturya İmparatorluğu. Avusturya İmparatorluğu'nun şu anda herhangi bir sahibi yok. Eğer e, sahibi olmak isterseniz sunucu sunucumuza gelebilirsiniz. Avusturya İmparatorluğu'nu seçen ilk kişi Avusturya İmparatorluğu'nun başkanı oluyor. Yani bütün ülkelerde öyle. Şu anda e, Avusturya İmparatorluğu boşta, az önce de demiştim. Avusturya İmparatorluğu'nu seçen başkanın ismi roleplay'de Franz Joseph oluyor. E, Fransa'ya geçelim. Fransa e, şu anda dolu. Ya Fransa'yı seçen, ilk seçen kişi Pierre Laval oluyor. Ve Fransa'yı şu anda, yani Fransa başkanı bu videoyu çeken kişi. Yani eğer Fransa'ya katılırsanız Fransız askeri veya general falan olabiliyorsunuz. Rus İmparatorluğu'na gelelim. Rus İmparatorluğu'nu Rus İmparatorluğu da boşta. Rus İmparatorluğu'nu seçen ilk kişi, yani başkanın ismi roleplay'de ik- ikinci Nikolas oluyor. Britanya İmparatorluğu'na gelelim. Britanya İmparatorluğu e, Britanya İmparatorluğu da boşta. Seçen kişi beşinci George oluyor roleplay'de ismi. E, ondan sonra İtalya'ya gelelim. İtalya da şu anda dolu. İtalya değil normalde. İtalya Krallığı olacaktı ama biz böyle yapabildik. Ve e, İtalya Krallığı'nı seçen ilk kişi e, ikinci Victor Emmanuel oluyor. Ve e, eğer bu arada beyler şöyle bir şey diyeceğim. E, yani bunları kendi, bu ülkeleri kendiniz seçmiyorsunuz. Spawn olduğunuz yerde bir buton var. O butona bas basarak hangi ülke olduğunuzu yani görebiliyorsunuz. Bir de e, bu sunucudaki köyleri kendi sömürgeniz haline getirebiliyorsunuz. E, Japonya'ya gelelim. Japonya da şu anda dolu. Ya on, şimdi Japonya'yı seçen kişi de Jimmu Tenno oluyor. Oluyor. Onun dışında e, bunu he, Alman İmparatorluğu. Alman İmparatorluğu benim arkadaşlar. Yani Alman İmparatorluğu base ve Alman İmparatorluğu Alman İmparatorluğu'nu ilk seçen kişi e, ilk şey oluyordu. İkinci Wilhelm oluyor. Osmanlı İmparatorluğu da şu anda dolu. Şu anda en çok ülke olan e, yani devlet o şey Osmanlı. Yani ve Osmanlı'yı seçen ilk kişi e, beşinci Mehmet Reşat oluyor. Evet beyler, e, tanıtım videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Sunucuya, sunucuya gelebilirsiniz. Şu anda yer vardır.